Üçler çarpım tablosu. üç kere bir, üç. üç kere iki, altı. üç kere üç, dokuz. üç kere dört, on iki. üç kere beş, on beş. üç kere altı, on sekiz. üç kere yedi, yirmi bir. üç kere sekiz, yirmi dört. üç kere dokuz, yirmi yedi. üç kere on, otuz. Şimdi tekrar edelim. üç kere bir, üç. üç kere iki, altı. üç kere üç, dokuz. üç kere dört, on iki. üç kere beş, on beş. üç kere altı, on sekiz. üç kere yedi, yirmi bir. üç kere sekiz, yirmi dört. üç kere dokuz, yirmi yedi. üç kere on, otuz. Üçler çarpım tablosu. üç kere bir, üç. üç kere iki, altı. üç kere üç, dokuz. üç kere dört, on iki. üç kere beş, on beş. üç kere altı, on sekiz. üç kere yedi, yirmi bir. üç kere sekiz, yirmi dört. üç kere dokuz, yirmi yedi. üç kere on, otuz. Şimdi tekrar edelim. üç kere bir, üç. üç kere iki, altı. üç kere üç, dokuz. üç kere dört, on iki. üç kere beş, on beş. üç kere altı, on sekiz. üç kere yedi, yirmi bir. üç kere sekiz, yirmi dört. üç kere dokuz, yirmi yedi. üç kere on, otuz. Üçler çarpım tablosu. üç kere bir, üç. üç kere iki, altı. üç kere üç, dokuz. üç kere dört, on iki. üç kere beş, on beş. üç kere altı, on sekiz. üç kere yedi, yirmi bir. üç kere sekiz, yirmi dört. üç kere dokuz, yirmi yedi. üç kere on, otuz. Şimdi tekrar edelim. üç kere bir, üç. üç kere iki, altı. üç kere üç, dokuz.
üç kere dört, on iki. üç kere beş, on beş. üç kere altı, on sekiz. üç kere yedi, yirmi bir. üç kere sekiz, yirmi dört. üç kere dokuz, yirmi yedi. üç kere on, otuz.